Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Arkadaşlar bugün İkaris karakterini inceleyeceğiz biraz. Şimdi kasması biraz sürdü bu karakteri. Bir de arkadaşlar tam olarak fulllediğimi de söyleyemem. Şöyle birkaç Uru eksi ISO 8'lerde fullenmemiş ISO 8'ler falan var ama bu haliyle eğer iyiyse arkadaşlar, yani fullenmiş haliyle bir tık iyi, daha iyi olduğunu falan düşünebiliriz. Bunun PvP'de test edeceğiz. PvE'de pek iyi değil arkadaşlar. PvE yönünde geliştirmeyin. PvP yönünde test edeceğiz. Bunun dışında arkadaşlar yeni gelen güncelleme hakkında video çekmedim ama güncelleme notlarında ben bu karakterlerden detaylı olarak bahsettiğim için gerek görmedim arkadaşlar. Ancak size şunu söyleyebilirim. Hatta şöyle girip bir şey yapabiliriz. Ufak birkaç bilgi verebilirim. Ondan sonra İkaris karakterini inceleyebiliriz. Dediğim gibi geçmeden önce şuraya bir bakmak istiyorum. Arkadaşlar size diyeceğim şey şu. Hela karakteri çok güzel olmuş. Hem PvP'de hem PvE'de son derece etkili bir karakter. Eğer kasmak istiyorsanız doğru bir seçim olacak. Kesinlikle güzel bir karakter. Dediğim gibi hem PvE'de kullanabilirsiniz hem PvP'de, hangi yönde geliştirmek istediğinize bağlı. Bunun dışında arkadaşlar Heimdall karakterini pek önermiyorum. Yani şu anlık pek iyi bir karakter olmamış. Yani artefaktını alabilirseniz eğer elinize geçerse o zaman kasabilirsiniz ama artefakt olmadan pek iyi bir karakter olduğunu söyleyemem. Son olarak Sif karakteri için konuşacak olursam arkadaşlar, Sif karakterini şu yönden kasabilirsiniz. Yani eğer ABX'te bir karaktere ihtiyacınız varsa dövüşçü ve kahraman günü müydü, ona bir bakmam gerekiyor. Şöyle bir gireyim. Ona evet, dövüşçü kahraman günü var. Bir günü daha mı vardı bunun? Yanlış mı hatırlıyorum? Evet, bir de dövüşçü kadın. Dövüşçü kahramanda hangisini kullanıyorduk biz ya? Dövüşçü ona bir bakmam lazım. Dövüşçü kahramanda mı meta diyebilirdim yoksa dövüşçü kadında mı? Kahraman. Bir de dövüşçü değil mi? Dövüşçü diyeyim. Aynen, yok arkadaşlar pardon. Dövüşçü kahramanda en iyisi şu anda Captain America değil aslında Wolverine de. Dediğim gibi Wolverine PvP'de çok iyi olduğu için bu karakteri saymıyorum. Bunu PvP'de kullanmanızı öneririm. Onun dışında işte en iyisi Captain America diyebilirim.
Dövüşçü kadın gününde arkadaşlar şu anda en iyisi Sif karakteri. Sif karakterine eğer ABX'te ihtiyacınız varsa işte X23'ün yerine falan kullanın. Ben şu anda X23'ü kullanıyorum. İşte yani Valkyrie de orada fena değil. Crescent kullananlar da var. Ama Sif hepsinden biraz daha iyi. Bir tık daha iyi. Eğer ABX'te ihtiyacınız varsa Sif karakterini kasabilirsiniz. Onun dışında yani ihtiyacınız yoksa tek önereceğim karakter Hela olur. Onun da bilgisini vermiş olayım. Hela'yı da ileride kasarsam ona da video çekerim ama şimdilik arkadaşlar bunu düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi Örümcek Adam güncellemesi gelecek. Malzemelerimi biraz da o güncellemeye saklıyorum. O yüzden şimdilik bundan bahsetmeyeceğim. Gelelim arkadaşlar Ikaris karakterini. Ikaris karakterini bir nasıl geliştirdiğimi size az buçuk gösterdikten sonra şunu düzeltelim bu arada. Ha, tümü diyecektim aynen. Şunu da bütün taraflar diyelim aynen. Ikaris karakteri için arkadaşlar öncelikle bir incelemeden geçmeyelim istiyorum. Arkadaşlar kostümünü destansı bastım. Görevi tamamlanmadan önce bu karakteri 70 levele kasarsanız eğer biyometrini elde edip bu karakterin kostümünü destansı yapabilirsiniz ki ben bunu kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Çünkü bu karakter ücretli bir karakter. Biyometriğini yalnızca oradan elde edebilirsiniz. O yüzden görevleri bitirmeden önce bu karakteri 70 level yapın. İşte özellik olarak yetenek bekleme, YP ve tüm saldırılar gibi özellikler getirmişim. Kostüm seçeneklerine de bakalım hatta. Normalde bunu videodan sonra yaparım ama video başında yapalım hazır girmişken. İlk seçenek arkadaşlar Iron Man'in son kostümü. İkincisi Yelena Belova'nın siyah kostümü. Üçüncüsü Kırmızı Hulk kostümü. Dördüncüsü Deadpool ve beşincisi A Şövalyesi'nin son kostümü. Bunun dışında özel ekipman olarak otorite tercih ettim. Rejenerasyon da tercih edilebilir ama otorite sanırım bir tık daha iyi olur. Artefaktı şu anda yok. ISO 8'lerini henüz fulllemedim. Fullüyorum. Türünü 4'e kadar bastım. Çok basmama gerek yok. Yeteneğini fullledim. Detay kısmına gelecek olursak bekleme süresi, savunma yok sayma ve saldırı hızı full. YP ve saldırısını da olabildiğince yükseltmeniz gerekiyor ki ben burada onu yapmaya çalıştım. YP urusunda biraz eksiğim olduğu için 3 tane takamadım ama sanırım böyle de işimizi görür. Şöyle bir zaman savaşına girip birkaç test yapalım arkadaşlar. Şöyle Platin Lig üst sıralardan birkaç kişiye karşı deneyebiliriz. Şu yani Sentry'e karşı deneyebiliriz aslında. Diğer iki karakter pek güçlü değil ama. Yalnız yanlış takım. Ben takım kurmayı unuttum arkadaşlar bu arada. Onu yapmam gerekiyor. Şöyle yapalım. Ikaris bu arada. Ikaris'e bakmam lazım. Evet arkadaşlar şimdi şöyle. Normalde liderliğe tüm zayıflatmaları kaldıran bir karakter kullanmanız en iyisi olur. Ancak ben bunun yanına destek olarak Sersi karakterini kullanacağım için Ona gerek yok. Neden? Çünkü bu karakter arkadaşlar pasifinde ebedi müttefikleri tüm zayıflatmaları kaldırma özelliği veriyor. O yüzden arkadaşlar gerek yok. Bu karakteri direkt lider olarak kullanabilirim. İkinci bir destek olarak da Colossus karakterini kullanacağım. Sanırım böyle gayet iyi bir takım olacak. Şimdi gelelim. Az önce girdiğimiz adamı artık bulamayız sanırım. Şöyle bir takıma karşı deneyelim arkadaşlar. Sentry, Silver Surfer ve Colossus güçlü bir takım. Bir bakalım Ikaris bunları alabilecek mi? Ama arkadaşlar skill'lerinin dolma süresi biraz problem yaratabilir. Aslında onu ayarlasak iyi olur ya arkadaşlar. Şimdi düşündüm de. Neden? Aslında böyle gayet güzel bir takım oldu ama skill'leri dolarken bizi biraz sıkıntıya sokabilirler. O yüzden ne yapabiliriz? Şöyle liderliğe, bu arada bunu açmamışım. Şunu da açayım da. Liderliğe saldırı artışı veren bir karakter yeterli olur. Çünkü dediğim gibi destekte zaten tüm zayıflatmaları kaldırma özelliği. Aslında Colossus'u direkt lider de yapabilirim. Aynen böyle olsun arkadaşlar ya. Colossus'un desteğinden de yararlanmak istiyorum çünkü. Saldırı eksiğimiz olacak ama yine de. Şöyle az önce girdiğimiz alan buydu sanırım. Şöyle bir girelim. Arkadaşlar şöyle bir takımla gireceğim. Bir bakalım böyle 3-4 takıma, 3-4 değil belki 5-6 takıma karşı da test edebiliriz. Şöyle bir test edelim bakalım Ikaris karakteri ne kadar iyi olmuş. Skill'lerinin dolması için Colossus'la biraz kaçacağım. Ondan sonra karakteri kullanmaya başlayabiliriz. Şöyle kaçayım biraz. Ölme. Evet şimdi arkadaşlar Ikaris'e dönebilirim. Arkadaşlar 5. skill'i gördüğünüz gibi çok güzel. Uzun sürüyor ve saldırı almıyor. Tabi Sentry'nin, evet çok güzel. Sentry'yi aldık. Tekrar 5 yapıyorum. 5. skill'in güzel yanı bu arkadaşlar. Sürekli olarak vuruyor ama işte Sentry'nin 1. skill'i biraz problem çıkarabiliyor. Şöyle 3, 5 yapabilirsem. Kategori 3'ü kullandım biraz problem çektiğim için. Evet biraz zor oldu ama aldık. Silver Surfer'da problem çekme. Evet yansıtma özelliği olduğu için biraz problem yaşadık orada ama. Yes. Silver <laughs> Arkadaşlar bayağı zor oldu ama Silver Surfer'ı da aldık. Yani kolay bir takım değil de evet bu şekilde kazanmış olduk. Farklı bir takıma karşı deneyelim. Hani sürekli Sentry olmak zorunda değil. Şöyle. Bir de arkadaşlar Ikaris'in gelişmesinin tam olmadığını da tekrardan belirteyim. Yani hala eksikleri var. Onları tamamlayınca daha da güçlü olur diye düşünüyorum. Şöyle ne bileyim şuna girelim. Takımı yok. Sentry istemiyorum. Farklı bir takım yok mu?
Shang-Chi aslında bunun da güzel bir takım var. Şuna karşı bir deneyelim arkadaşlar. Çünkü Shang-Chi ve Captain Marvel ikisi de güzel karakterler PvP'de. O yüzden bizi zorlayabilir. Gerçi az önce zorlandık gene ama biraz daha zorlanmak istiyorum. Şöyle biraz kaçacağım. Ta ki Ikaris'in, evet bu umarım bizi sıkıntıya sokmaz. Şurada Ikaris'le çok güzel. Şurada bir 4 yapmayı düşünüyorum. Güzel bir can yenilemesi var arkadaşlar bu arada Ikaris'in, bilmiyorum dikkat ettiniz mi ama çok güzel. Arkadaşlar Shang-Chi 3. skill her zaman problem. Of. Arkadaşlar Shang-Chi'nin 3. skill'i yansıtmasından dolayı bayağı bir problem yaratabiliyor. Yani şurada Sersi ile almayı deneyeceğim. Gerçi Sersi PvP'lik kasmadığım için aynen yenildi. PvP'lik kasmadığım için ama. Arkadaşlar Shang-Chi 3. skill'i kullandığı zaman aslında biraz kaçmak daha mantıklı oluyor. Çünkü Shang-Chi o konuda problem yaratıyor. Ben Shang-Chi PvP videosu da atmıştım Shang-Chi için. Orada ne kadar etkili olduğunu görebilirsiniz. Çok güçlü bir karakter. O yüzden biraz problem yaratıyor maalesef. Şöyle farklı bir takım. Ne olabilir? Şuna az önce bakmıştık ya. Şuna bakalım. Sentry istemiyorum. Aslında Gilgamesh'e karşı deneyebilirdik ama Sentry istemiyorum. Farklı bir şey yok mu? Wolverine var. Burası Silver Surfer'a karşı denedik. Magneto biraz zayıf kalır arkadaşlar. Denemek istemiyorum. Daha güçlü karakterleri denemek istiyorum ama. Yani şuna girelim. Başka bulamadım. Sentry'den sonra bir de Wolverine'e karşı denemek istiyorum çünkü. Şöyle bir başlayalım. Evet. Bu iyi olmadı arkadaşlar. Çünkü skill'leri dolmadı henüz Ikaris'in. Şöyle ikinci skill'ini kullanayım ama. Evet, şu anda pek iyi gitmiyoruz. Evet arkadaşlar, burada da kaybettik. Yani biraz da skill'lerimiz dolmadı. En baştan Colossus çabuk ölünce biraz problem oldu. Yani Ikaris için arkadaşlar yani PvP yönünde geliştirdim ama PvE yönünde zaten hiç değeri yok. PvE yönünde kesinlikle geliştirilmesini tavsiye etmiyorum. Şöyle ne bileyim 17. sıradaki adama bakalım. 16. Sentry'den başka niye herkes Sentry kullanıyor hiç anlamıyorum.
Farklı bir takım yok mu ya? İşte arkadaşlar yani İkaris biraz zayıf kalmış diyebilirim şu anlık. Molekül Man'e karşı deneyebiliriz. Yani aslında bir güncelleme alabilir bence. Şimdi hani siz de kasıp kasmamanız gerektiğini bilin diye bir yandan da göstermek istiyorum. Çünkü evet burada Colossus öldü. Şurada ikinci skillimi kullanacağım. Evet arkadaşlar, Molekül Man'e de ölüyor. Yani şu anlık çok iyi bir karakter olmadığını söyleyebilirim açıkçası. Bir iki takıma karşı daha test edeceğim ama şu anlık pek hoşuma gitmedi. Bir tekrar girelim. Şöyle yani Shang-Chi'nin yanında arkadaşlar işte ne bileyim Wolverine'in yanında falan çok zayıf kalıyor ya. Şöyle değil de Sentry değil de farklı bir şey bulamıyorum ki savaşacak. Şuralara bakalım. Gene Sentry yok, bu da olmaz. Şöyle yani biraz adam akıllı bir takım bulsaydım aslında güzel olurdu. Savaşacaktım direkt ama. Şöyle şuralara bakalım. Aslında Doctor Doom'a karşı bir test edebilirdik de Doctor Doom'u alabileceğine pek ihtimal vermiyorum. Şuna arkadaşlar, şuna karşı bir test edeyim. Gilgamesh de var. Gilgamesh çok güzel oldu. Karakter olarak PvP yönünden. Sentry'yi aşabilirsek eğer burada Gilgamesh'e karşı bir test etmek istiyorum açıkçası. Bu da son testimiz olsun arkadaşlar. Daha sonrasında videoyu yavaştan bitiririz. Şöyle bir kaçalım. Evet, şurada 5. skill ile başlayabilirsem. Şurada bir 3 yapacağım. Çok güzel. İlkini de aldık. Çok güzel. Şimdi Gilgamesh'e karşı nasıl olduğunu merak ediyorum. Güzel. Fena gitmiyoruz. Şurada bir kategori 3. Güzel. Kategori 3'ü buna kullanırım ben de. Uh-oh. Buradan Doctor Strange'e de ölmeyelim artık yani. <laughs> O kadar karakter aldık, Doctor Strange'e de ölmeyelim. Yani arkadaşlar Ikaris için şunu söyleyebilirim. Çok iyi mi? Değil. Ama kötü mü? Kötü de değil sanki. Arada bir karakter gibi.
Yani kasmak isterseniz kasabilirsiniz ama yani Shang-Chi varken ya da ne bileyim Wolverine varken bu karakteri pek kasmanızı tavsiye etmem. Gelişimini de gördünüz. Hani fullersen belki biraz daha etkili olabilir ama yani onun dışında çok da büyük bir olayı yokmuş. Benim şahsi fikrim. Siz ne düşündüğünüzü zaten yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.